Şunu iyi bilin ki, Allah'ın emrettiği en büyük şey tevhiddir. Tevhid, Allah'ı ibadetlerde birlemek demektir. Allah'ın yasakladığı en büyük şey şirktir. Şirk, Allah seni yaratmasına rağmen ona ortak koşmandır. Allah'a şirk sunum çeşitlerinin en büyüdür. Çünkü şirk Gerçekten çok büyük bir zulümdür. Kim ki şirkten tövbe etmeden ölürse Allah ona cenneti haram kılar. Ebedi şekilde cehennem ehlinden olur. Kim Allah'a ortak koşarsa Allah ona cenneti haram kılar. Onun varacağı yer ateştir. Zalimlerin ise hiçbir yardımcısı olmaz. Kim bu günahla Allah'a kavuşursa Allah onu affetmez. Bu günah, mahlukatın yaratıcısını eksik olduğunu söylemek ve uluhiyette başkasını ona denk tutmak demektir. Bu günahın dünya ve ahiretteki tehlikesinden ve akıbetinin ve cezasının kötülüğünden dolayı bütün peygamberler onu yasaklamakta ve kavimlerini buna karşı uyarmakta ittifak etmişlerdir. Peygamberlere tabi olan ve onların yolundan giden bütün salihlere, muttaki ve evliya imamları tevhide emrediyor, şirkle savaşıyor ve nehyediyor. Allah tek olarak ibadet yapılmaya layıktır ve kim bu ibadet çeşitlerinden gizli veya aşikar Allah'tan başkasına sarf ederse, peygamber veya yakın melek olsa dahi Allah'a şirk koşmuş demektir. Duamızı yalnız Allah'a yaparız, yardım istemeyi medet dilemeyi erzak ve ihtiyaç kötülüklerin defini yalnızca Allah'tan isteriz ve sadece onun için kurban keseriz ve ada kadarız. Kim ki bunlardan birisini Allah'tan başkasına sarf ederse Allah'a şirk koşmuştur. Allah ile aramıza dua edeceğimiz, yardım dileyeceğimiz veya şefaat isteyeceğimiz vasıtalar edinmeyiz. Mekkeli müşriklerin yaptığı gibi Allah Kur'an'da onların küfürlerini haber veriyor. Allah şöyle buyurmaktadır, dikkat edin, halis din Allah'ındır, onu bırakıp da putlardan dostlar edinenler, onlara, bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz, derler. Doğrusu Allah ayrılığa düştükleri şeylerde aralarında hüküm verecektir. Allah şüphesiz yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola eriştirmez. Dualarımız, namazlarımız ve bütün ibadetlerimiz alemlerin Rabbi olan Allah içindir.